Ya eyyühen nâs kad adallekum şehrun azîmun mübârekun şehrun fî leyletin hayrun min elfi şehr. Ey insanlar! Büyük bir ay geldi. Öyle bereketli bir ay. İçinde bir gece var, 1000 aydan hayırlıdır. Şimdi Kadir Gecesi tabii, 27. gece en ümitli gece. 1000 aydan hayırlı bir gece. Cealallahu Teala sıyâmehu ferîzâ. Allah Ramazan'ın orucunu farz kıldı. Ve kıyâme leyli tetavvu'a. Teravih namazını ne yaptı? Nafile kıldı. Men tekarrabe fî bi haslati minel hayr. Ramazan'da bir hayır yapan, yani normal nafile. Kâne kemen eddâ ferîzaten fî mâ. Başka ayda farz yapmış gibidir. İkindinin ilk sünnetini kıldı, başka aydaki bir farz gibi yazılır. Efendim birine bir sadaka verdi. Zekat değil bir şey değil, sadaka. Ne yazılır? Zekat gibi yazılır. Ama sakın onları zekat hesabından düşmeyin ha. O ayrı, o ayrı. Efendim ve men eddâ ferîzaten fî kâne kemen eddâ seb'îne ferîzaten fî mâ sivâ. Ramazan'da bir farz yapan, ikindi namazının farzını kıldın. Başka ayda 70 ikindi kılmış gibi farz, 70 farz yazılır. Şimdi yine uyanıklar ne diyor? Hoca efendi o zaman ben kazalardan 70-70 düşeyim. Ya sen ne kadar aleyhine uyanıklık yapıyorsun ya. Bu noksanlar bilmeden olursa ahirette tamamlanır. Velakin bile bile kazada 70 sayılmaz. Sen ikindiyi kılarsın, 70 ikindi kılmış yazılır. Senin bilmediğin bir ikindin abdestin yanlış oldu namazın, bir rekat eksik oldu, unuttun unuttun. Böyle noksanlıkları bunlar tamamlar inşallah. Ve şehrus sabri, Ramazan sabır ayıdır. Peki o sabru sevabul cennet. Sabrın karşılığı nedir? Sabrın karşılığı cennettir. Herkese mükafatı belirlenmiş. Namazın şu, efendim zekatın bu, hayrın, sadakanın, zekatın. Ama sabra gelince ne buyuruyor? İnnemâ yuveffes sâbirûne ecrahum bigayri hisâb. Sabredenleri diyor huzuruma alacağım, başlarından aşağı mükafatları akıtacağım. Onlara sevapları hesapsız verilecek. Es-savmu li kullu amel ibni Adem'e leh. Ademoğlunun her ameli kendine yarayacak ve hesabı bellidir. İlla savm, orucun hesabını söylemiyorum. Fe innehu li, oruç sade benimdir. Ve ene eczi bir mükafatını bizzat ben vereceğim. Ve ene cezâ, bir rivayette onun mükafatı ben olacağım. Rızamı helal edeceğim. Cennetimi, cemalimi lütfedeceğim diyor. Mükafatı ben olacağım. Sabrın sevabı cennettir. Ve şehrul muvasat. Ramazan iyilik ayıdır. Hakikaten çok fakirler gözleniyor, çadırlar kuruluyor, iftarlar veriliyor, insanlara erzaklar dağıtılıyor. Hiçbir ayda bu kadar hayır yapılmıyor. Ve şehrun yezdâdu fî rizkul mümin. Ramazan bir aydır ki müminin rızkı onda artıyor. Yani herkes bu bolluğu, bereketi inşallah kendi sofrasında hissediyor, fark ediyor. Men fattara fî sâimen. Kim bir oruçluya iftar verirse, kâne lehu mağfireten li zunûbi. Bütün günahları af oluyor iftar veren. Ve utika rakabetuhu minen nâr. Boynu cehennemden azad oluyor. Ve kâne lehu mislu ecri min gayre yunkasa min ecri şey. Bir de oruç tutan ne kadar sevap aldı, onunki hiç eksiltilmeden bir o kadarını da iftar verene Allah veriyor.
Bu çok büyük bir mükafattır ama hoca efendi biz fakiriz, efendim adama iftar vereceğin kaç çeşit yemek, biz bunu nereden bulacağız? Kendimiz zor yemek buluyoruz dersen, yu'tillâde sevap, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey eksik bırakmadı. Allah bu sevabı kime verecek? Men fettara sâimen alâ mezgati leben ev şirbetin mimma.
Men fattara sâimen alâ mezgati leben ev şirbetin mimma.
İstersen diyor bir yudum suyla iftar ver adama, su. İstersen bir tadımlık süt ver. Ona iftarlık verirsen Allah sana bu sevabı verecek diyor. Yani çok mükellef sofralar Kur'an'a diye bu sevap yok. Çok israfa gitmek zaten haram. Efendim birbirine işte iftar vermenin teşviği var burada, sünneti var burada. Ve men eşba'a sâimen, ama diyor karnını doyurursan oruçlunun, yani böyle bir iki tabak yemek de verebilirsen, sekâllahu min havzî şirbeten, Allah ona benim havzımdan bir şerbet içirecek.
Sekâllahu min havzî şirbeten
La yazmu hattâ edhulel cenne.
lâ yazmu hattâ yedhulel cenne.
O kişi cennete girene kadar bir daha susuzluk çekmeyecek. Zaten cennete girdi mi de artık susuzluk diye bir tehlike kalmadı. Susuzluğun tehlikesi nerede? Mahşerde. İnsanların ciğerleri parelenecek, dudakları patlayacak, çatı. Hiç su yok, su, su, su. Ancak nerede var? Havz-ı Kevser'de var. Allah Havz-ı Kevser'den kime içmek nasip ederse o suya kanar. Öbürleri parçalanır, parelenir, ölemez, canlanamaz. Helak olur gider. Havz-ı Kevser'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elimle içireceğim buyuruyor. Dört halife de dört köşesinde duracak. Fakat buyuruyor bazı ümmetlerim gelecek, havuzdan içmek isteyecek, melekler onları def edecek, kovacak. Ben de çok üzüleceğim. Ey Allah'ın melekleri, bunlar da benim ümmetlerim. Ne olur bunları gönderin de onlara da içireyim. Onlar diyecekler ki senin ardından bunlar senin sünnetlerini mahvettiler. Senin yolunu zayi ettiler. Ya şimdi sen kalkıp da kadere inanmak lazım değil dersen, Resulullah'ın yolun, ehli sünnet nerede kaldı? Sen kalkıp da efendim hadislere inanmak lazım değil dersen, yok kıyamet alameti yok dersen, yok yanlış yanlış fetvalar şeyler, bid'atler, hurafeler, reformlar, yenilikler dine katarsan, o Havz-ı Kevser'e seni yanaştırırlar mı ya? Yabancı develer diyor havuzdan kovulduğu gibi. Çünkü eskiden su az, adam kendi devesine ancak su veriyor. Bir de yabancı deve gelse onu kovuyor. Git senin sahibin versin sana su. Benim suyum benim develerime zor yetiyor. Yabancı develer diyor, garip diyor. El-ibülül garip, garip develer diyor. Havuzdan, dünyadaki su havuzlarından kovulduğu gibi bazılarını benim havuzumun başından itecekler. Allah bizi kovulanlardan eylemesin inşallah. Havz-ı Kevser'den içenlerden eylesin. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem elinden içenlerden eylesin. İnşallahurrahman.
Ve şehrun evvelu rahme. Ramazan bir aydır ki başı rahmettir. Ve evsatu ortası mağfirettir. Ve ahiru itkum minen nari. Ramazan'ın sonu cehennemden azattır ve beraattir. Son 10 gecede, Kadir Gecesi de inşallah aranacağı gecelerde Allah çok beraatler verecek. Hele son gece var ya, başından sonuna kadar toptan ne kadar berat dağıttıysa, azatlık verdiyse bir o kadar toptan son gece lütfedecek inşallah. Rabbim cümlemizi cehennemden azat eylesin. Ramazan-ı Şerif'te istiğfarı çoğaltın. Hadisin devam. Dört hasleti çoğaltın. Çok af isteyin. Ondan sonra kelime-i şehadeti çoğaltın. Cenneti çok isteyin. Allah'ım cennetini nasip eyle amin. Ya Rabbi cennetini rızanı helal eyle amin. Böyle dualar edin. Cehennemden çok sığının ki cehennem kapıları kilitliyken size bir daha ebedi açılmasın inşallah. Cennet kapıları açıkken o dualarla beraber bir daha size ebedi kapanmasın inşallah.